Atladık engellerimizi. Daha sonra bunun üzerinden çift ayak atladık. Doğru yapanlar hemen yerlerine geçiyorlar. Topları alıyorlar ve üçünü ilk deviren oyunu kazanıyor. 2, 3! Öğrencilerimiz matematikten çok korkuyorlar ve çok önyargılılar. Bu önyargıyı kırmak için bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. Atölyeyi yaptığımda burada da parkurla ders işlemeye devam ettim ve müthiş eğlendiler çocuklar. Bu şekilde her konu bitiminde konuyla alakalı parkur kuruyorum, soru çözüyoruz. Hem eğleniyoruz hem pekiştiriyorlar ve çok heyecanla dersime geliyorlar. Kuşak değişiyor, geleneksel anlatımdan çıkmamız lazım. Öğrenciler çok sıkılıyor. Sadece öğretmenin anlattığı, öğrencinin dinlediği bir ortamın çok çok üzerindeyiz. Çünkü bu çocuklar teknoloji çağında. Mutlaka kendilerinin olaya dahil olması gerek. Benim burada hedeflediğim akademik başarı değil ya da akademik başarı düşük öğrenci işte 100 alsın değil. Herkesin matematiğe olan ilgisini arttırmak ve her çocuğa hitap eden bir şey olsun istiyorum. Çünkü kimi çocuk işitsel öğrenir, kimi çocuk görsel, kimi çocuk kinestetik öğrenme stiline sahiptir. Ama burada hepsine hitap eden öğrenme ortamı oluşturdum. O yüzden gayet olumlu.
İlkokulda falan matematiği çok sevmiyordum. Bendegül öğretmenle ve bu okulla daha çok sevmeye başladım matematiği. Çünkü her çocukta matematik zor diye bir algı oluşmuş. Bendegül öğretmen bu algıyı kırmak için elinden geldikçe çabalıyor.
Öğrencilerimiz gayet matematik derslerinde olumlu. Matematik sokağında güler yüzlü bir şekilde matematik işliyorlar. Orada öğretmenimizle birlikte matematik sevgisini kazandılar. Matematikte artık korkulacak bir ders olmadığını, matematiğin severek öğreneceğini öğrendiler.
1, 2, 3!